Sağlamaya çalıştık. Bu sayede oyunlarımız dünyada en fazla mod çeşitliliğine birkaç sene üst üste girdi. Oyunlarımızda pek çok yarışmada yine çok sayıda ödül kazandık.
Arz ederim.
Kıymetli hocalarımız, değerli girişimciler, saygıdeğer misafirler, TaleWorlds Entertainment yeni binası açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Başarılarıyla göğsümüzü kabartan dijital oyun sektörümüzün önemli aktörlerinden TaleWorlds'ün yeni binasının Ankara'mıza, ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kıymetli dostlar, uluslararası düzen büyük bir değişim yaşıyor. Teknoloji geliştirme, inovasyon ve girişimcilikte güçlü altyapı küresel rekabet yarışının kazananlarını tayin ediyor. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla ülkemizin yüksek teknoloji alanlarında rekabetçi ürün ve hizmetler sunarak değer zincirlerinde pay sahibi olmasını temin edecek adımlar atıyoruz. Türkiye'mizi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine çıkarma çabamızda gücümüze güç katacak AR-GE, inovasyon ve girişimcilik ekosistemini hep birlikte inşa ediyoruz. Girişimcilik kültürümüzü 7'den 70'e yayıyoruz. Destek mekanizmalarımızla, kurduğumuz altyapılarla girişimcilerimizin fikirden ürüne, üründen pazara giden yolda her daim yanlarında yer alıyoruz. Teknoparklar, kuluçka merkezleri, teknoloji geliştirme merkezleri gibi altyapılarla yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşmesini hızlandırıyor, teknoloji ve inovasyonu kalkınma modelimizin odağına koyuyoruz. Girişimcileri, üniversiteleri ve yatırımcıları buluşturarak işbirliği imkanları sağlıyoruz. Geride bıraktığımız 22 yılda girişimcilik ekosistemimizin önemli yapı taşları teknoparklarımızın sayısını 2'den 102'ye çıkardık. Teknoparklarımızı 90 binin üzerinde AR-GE personelinin çalıştığı ve 10 binden fazla teknoloji girişimine ev sahipliği yapan, yapay zekadan siber güvenliğe, finans teknolojilerinden yeşil teknolojilere pek çok alanda milli teknoloji hamlesinin vizyon projelerinin yürütüldüğü merkezlere dönüştürdük.
Sayıları 1600'ü aşan AR-GE ve tasarım merkezlerimizle firmalarımızın AR-GE ve inovasyonu içselleştirerek katma değer odaklı ürün ve hizmetler geliştirmelerini destekliyoruz. 2002'de yalnızca 29 bin olan AR-GE personeli sayımızı 272 binin üzerine yükselttik. Teknoloji girişimciliğinde başarı hikayeleri oluşturmak elbette uzun soluklu bir süreç. Fakat son 22 yılda inşa ettiğimiz teknoloji altyapısının, oluşturduğumuz yatırım ikliminin ve girişimcilere sunduğumuz finansman kaynaklarının meyvelerini birer birer görmeye, almaya başladık. Milyar dolar değeri aşan 7 teknoloji girişimine, yani 7 Turcorn'a ev sahipliği yapmanın iftiharını yaşıyoruz. 7 Turcorn'umuzdan 6'sının bakanlığımız desteğiyle bu başarıyı yakalamış olması, oluşturduğumuz hedef odaklı destek mekanizmalarının ve girişimcilik politikalarımızın istikametinin doğru yönde olduğunu teyit ediyor. Ülkemizin en kıymetli hazinesi, insan kaynağımıza yatırım yapmaya devam ederek, girişimlerimizi finansman kaynaklarıyla, nitelikli altyapı ve programlarla buluşturarak 2030 yılında 100 Turcorn ve 100 bin teknoloji girişimi hedefimize ulaşacağız. Bu anlayışla AR-GE ve inovasyon ekosistemimizin önemli aktörlerinden teknoparklarımız bünyesinde yürüttüğümüz mentörlük, finansman, kuluçka ve hızlandırma programlarıyla, üniversite sanayi işbirliği mekanizmalarıyla girişimcilerin doğru pazarlara ve yatırımcılara erişimini destekliyoruz. Yenilikçi projelerin başarılı bir şekilde ticarileşmesini ve büyümesini sağlıyoruz. Üniversitelerimizin bilgi ve araştırma potansiyelini AR-GE ve inovasyon odaklı kalkınma için harekete geçiriyoruz. 300'den fazla girişime ev sahipliği yapan Hacettepe Teknopark'ımız da Teknopark modelimizin başarılı örnekleri arasında yer almakta. Ülkemizin köklü üniversitelerinden Hacettepe Üniversitesi'nin zengin bilgi ve deneyimini AR-GE ve inovasyon ekosistemiyle buluşturan Teknopark'ımızda yer alan girişimlerimiz bugüne dek 96 milyar lira ciro elde ettiler. Firmalarımızın teknoloji odaklı ihracatı 500 milyon dolara ulaştı. Milli teknoloji hamlemiz doğrultusunda ülkemizin katma değer ve teknoloji odaklı büyüme yolculuğuna katkı sunan tüm girişimlerimizi yürekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.